Gazze hassasiyeti olan Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Yeniden Refah Partisi, Deva Partisi, siz Gazze'de Sumud filosu Gazze'ye şey götürürken söyle, giyecek, ilaç, yiyecek götürürken İsrail savaş gemileri tarafından durdurulması, hepsinin tutuklanıp esir edilmesi karşısında yaşanırken ve Erdoğan bunun sözünü Trump'a vermişken yirmi maddelik Gazze planı daha A B D'deyken kabul edilmişken ve sekiz İslam ülkesi destek vermişken Gazze'nin boşaltılması konusunda, Gazze'nin sözde yeniden imarı konusunda, Gazze'de sekiz İslam ülkesi tarafından oluşturulacak uluslararası güç inşa edilmişken bu güç sözde Erdoğan açısından söylüyorum, Ulusal Kurtuluş Savaşı Örgütü, direniş örgütü olan Hamas'ın tasfiye edilmesini karar vermişken bir daha Gazze'yi yönetemeyecek ve silahlarını bırakacak ve başka ülkelere gitmesinin önü açılmışken siz nasıl Erdoğan'la o fotoğrafı verebilirsiniz? Siz Erdoğan'ı Trump'la yaptığı anlaşmalar konusunda, motor konusunda, F otuz beş konusunda, F on altı konusunda, gaz konusunda Türkiye'nin otuz yılı gaz konusuyla ilgili olarak Azerbaycan'dan, Rusya'dan, İran'dan daha ucuz alabileceğimiz bir gazı bize iki katına kitlemişken siz nasıl o fotoğrafı verebilirsiniz?
Dört hatta.
Siz nasıl muhalifsiniz? Siz niye meclise katıldınız?
Abi şimdi şöyle söyleyeceğim. Bunu çok abart bunu
Neden protesto? Neymiş? Meclis egemenlik yeriymiş. Egemenliğiniz mi var? Egemenliğiniz mi kaldı?
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Meclisin saygınlığı mı kaldı? Hangi kararı çıkartabiliyorsunuz?
Bunları bunları bu kadar konuşmaya gerek yok ya. Bu söylediğin adamlardan bir tanesi on yedi bin, diğeri de otuz beş bin oy aldı. Sen seçime girsen toplamından daha fazla alırsın ya. Ya bunları adam yerine koyarken bu kadar konuşmaya gerek yok. Kusura bakma da ben de öyle düşünüyorum yani. Orada bir DEM Parti var yani tabanı olan. Onun dışında hangisinin tabanı var Allah aşkına?
Ya o DEM Parti'nin grup başkan vekillerinin tavırları, ya Erdoğan, bak Erdoğan meclisin açılış konuşmasında ya açılışına katıldığında DEM Partisi'nin eş genel başkanı e, dur hemen söyleyeceğim. Şuraya geleyim. Eş genel başkanının elini sıkmadı. Bakın elini sıkmadı, elini. Bu ne demek? Ve sen kendi eş genel başkanının elini sıkmayan Erdoğan'la o fotoğraf karesinde ya sen Demlerin Erdoğan'a nasıl baktığını gördün mü kardeşim ya?
Yani o gözlerindeki hayranlığı, o gözlerindeki gizli hayranlık değil, açık hayranlığı, aman Allah'ım gözlerindeki övgüyü, o şımarık hallerini, otuz iki dişlerini gönde- gösterme hallerini, o nezaket hallerini, o utanma hallerini gördün mü ya? Ha, senin kendi grup başkan vekilinin elini sıkmamış, elini. Aa, sonra da demişler ki özür dilemiş Erdoğan. Onların hepsi birer algı operasyonu. Algı, algı. Algı. O elini sıkmaması zaten kamuoyuna verilmiş bir mesaj zaten. Ya sen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, hani milletin egemenlik merkezinde olan bir partinin grup baş, e, şeyi eş genel başkanının elini sıkmıyorsun ama P K K'yı kuran, bir insanın ölümünden sorumlu olan, teröründen sorumlu olan Öcalan'ı kurucu önder ilan etmeye utanmıyorsun ama. Öcalan'ı yere göğe koyamıyorsun ama meclisteki eş genel başkanının elini sıkmıyorsun. Aa, görmemişmiş. Baksınlar fotoğrafa bakın, görmemiş mi? Diyor ki şey Ali Babacan.
Evet abi. Zaten beni orada şaşırtan sadece Dem'di. Diğerleri beni açıkçası hiç şaşırtmadı.
Ali Babacan diyor ki meclisteki resepsiyonda kaydedilen fotoğraflar için o fotoğrafa bakıp bize saldıranlar bu tutumuyla devam ederse kurtuluş yok tek başına diyorlar ya, ana muhalefet daha da yalnızlaşır. Ayda. Ya arkadaş, sana kurtuluş yok tek başına dediği doğru tavır koy, doğru politik, yalnızlaşırmış. Ulan yalnızlaşacaksa yalnızlaşsın be.
Abi yalnızlaşıp yalnızlaşması çok önemli değil de asıl problem şu. Şimdi Sayın Erdoğan yanına bir sürü kişi almış diyorsun. E fark etmez abi. Kemal Kılıçdaroğlu da yanına altı tane kendi dahil parti almıştı. İşte bunları almıştı. Ne işe yaradı? Bir işe yaramıyor ki bunlar. Ama buradaki sıkıntı başka. Buradaki sıkıntı beni şaşırtan birincisi Dem oldu. Diğerleri bir kere beni hiç şaşırtmadı. Ee, devlet konusunda senin sözünü kesmek istemedim. Birçok konuda dediğine katılıyorum. Yani sen Erdoğan devleti diyorsun, ben AK Parti devleti diyorum. Şöyle örnek vereceğim. Özal en kudretli olduğu zaman da bir ile gidiyor. Otobüsün üstünden bir konuşma yapacak. Çıkmadan diyor ki valiye yanımda ol. Vali diyor ki efendim ben devletin valisiyim diyor. Şık olmaz diyor. Ama diyor ben sana teşekkür edeceğim diyor. Vali zorla çıkıyor. Valiye teşekkür ediyor. Özal konuşurken tabii otobüsün üstü dolu. Özal da küçük ya, halk göremiyor. Diyor ki çökün çökün çökün. Özal da diyor ki otobüsteki herkese, vali de orada, çökün diyor. Tabii herkes çöküyor. Vali diyor ki efendim ben devletin valisiyim, kusura bakmayın çökemem, ben gideyim diyor.
Ve sonra bu vali görevden alınıyor doğal olarak. Bugün geldiğimiz noktada bugün bir vali hiçbir siyasal karşılığı olmayan, ki olsa da kabul edemeyeceğim, Bilal Erdoğan'a koltuğunu veriyor. Geldiğimiz nokta bu. Devlet bu, buraya geldi. Yani buna itirazım yok.
Ya devlet diyorum ki işte mesela devlet buraya gelmedi.
Tamam.
Devlet değişti. El değiştirdi. Dedim dün akşam dün, dün akşam Ahmet Özal programda Ahmet Özal ha pardon.
Şimdi bak buna itirazım yok. Ama bir dakika bak bitireyim unutmadan. Ahmet Özal not al sen de. Bunu söylerken Kaan konusunda, savunma projeleri konusunda ya bu işler Atatürk zamanında başlıyor. İstikbal göklerdedir derken herhalde kuşları kastetmiyordu bu adam. Uçaklardan bahsediyordu. Bizim bir Nuri Demirağ'ımız vardı. Bugün Nuri Demirağ'ın torunu Ali Koç'un karısı. Biz bu işlere çok önceden başladık. Biz devrim arabasını yaptık. Başına gelenleri hepimiz biliyoruz. Bilmeyen filmini seyretsin. Nasıl bir tufaya getirildiğimiz. Biz TOGG'dan altmış sene yetmiş sene önce bu arabayı yaptık. Ama engellendik. İçeriden. İlla dışarıdan değil yani. E, uçak projesi. AK Parti bunu kullanıyor. Ne yapayım kullanıyorsa? Onun projesi değil ki. Keşke bitirseler de daha fazla kullansalar. Evet, senin dediğine katılıyorum. Algı, algı, algı. TOGG projesi. Desteklemiyorum. Yanlış bir proje. Bak Kaan'ı destekliyorum. Altay'ı destekliyorum. TOGG'u niye desteklemiyorum? Ya kardeşim sen yeni bir şey yapmak zorundasın. Olan bir şeyle dünya piyasasına çıkamazsın. Yapacaksan uçan araba yap. Bak uçan araba yap. Şu an oraya doğru gidiyoruz. Bir ülke bitirmek üzere.
Ya Ko- ya Kore yaptı, Güney Kore.
E tamam işte sen de yap. Bu piyasa yok. Ar-Ge ise Ar-Ge.
Yani yapı, yapılmamış değil, önce onu söyleyeyim.
Hayır ama şey yok abi, seri üretimi yok. Dünyada çok fazla yok şu an.
Yapılmaz. Şu anda ihtiya- şu anda adam diğer arabaları üretiyor. Onu niye yapsın?
Tamam ama iş oraya gidiyor. Sen yeni, önüne geçmeye çalış. Sen yeni bir alana gir. Hayır niye yapsın?
Ya sen şimdi beşinci nesil uçak diye pazarlıyorsun.
Yapmadı ki zaten.
En geç iki bin otuz beşte uçacakmış. Ya Çin altıncı nesil uçak yapıyor. <chuckles> Yani sen beşinci nesil uçağı yaptığında çok büyük ihtimalle Çin ve A B D yedinci nesile. Bak sana bir şey daha söyleyeyim Vidin. A B D'nin yaptığı bir savaş uçağını anlatayım sana. Kimse konuşmuyor. Bu e, hani uçan U F O'lar var değil mi? Herkes uzaylılar diyor.
Evet.
Kardeşim o U F O'lar A B D'nin geliştirmiş olduğu bir savaş teknolojisi. Tekrar söylüyorum. A B D'nin bin dokuz yüz altmışlarda geliştirmiş olduğu bir savaş teknolojisi. Görünmez.
Neden bahsediyor herkes? İşte sen demin dedin ya, A B D'yi, A B D bile, yani A B D bile bizi kıskanacak. Hani füzeler konusunda.
Öyle bir şey demedim ya. Füzelerde daha iyiyiz dedim ya.
Yok yok. Ya biz onu da geçtik dedin ya, şimdi geleceğim.
Allah Allah.
Şimdi biz beşinci nesil Kaan'ı yapan, ben, ben bir yerde tırs, yani patlayacağını düşünenlerden. Kardeşim, Amerika Birleşik Devlet, Amerika Birleşik Devletleri'ne her alanda bağımlıyken, bak Amerika Birleşik Devletleri'ne her alanda bağımlıyken A B D senin beşinci nesil uçak yapmana neden izin versin?
Abi patlamaz ama geri çekilirken taviz vermişsen bak patlamaz. Ha. İtirazım yok. İşte sıkıntı o.
Ya durdur, durdur, kaldır, kaldır, indir, indir, bindir, bindir.
Sıkıntı o. Zaten TUSAŞ'ta bazı projeler çok gecikti abi, çok geciktirildi.
Ya bir ülkede bir devlet düşün ki, bak bak bir devlet düşün. Devleti temsil eden, devleti temsil eden başkan bir başka ülkenin başkanıyla görüşmeye gidiyor. Daha gitmeden, gitmeden diyorsun ki tak o gece resmi gazeteyi imzalıyorsun. Diyorsun ki Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ürünlerin uygulanan verginin şak diye indirilmesi. Ulan kassa planı doğrultusunda seni uygulanan ürünler yüzde ellinin üzerinde. Niye küt diye indiriyorsun abi? Jest. Kimin adına yapıyorsun bu jesti? Benim için mi? Senin için mi? seksen beş milyon için mi? Yersen. İşte mesele bu. Sen bunu yapan bir siyasal iktidarın başına, bir siyasi partinin genel başkanına yaptıklarına ve söylediklerine niye güveneyim ve niye inanayım kardeşim?
Şimdi bak, Ahmet Özal'ı unutma. Şöyle bitireceğim devlet Dur, devlet konusunu ben şöyle bitireceğim ki tekrar geri dönmeyelim.
Ha Ahmet Özal'ı. Dün akşam yayında
Bu hafta bir